İskender Büyük. Ana adı Cevriye, baba adı Musa. İstanbul 01.01.1955 doğumlu. İstanbul Üsküdar Kuzguncuk Mahallesi'ne kayıtlı. Türkiye Cumhuriyeti uyruklu. Bekar, sabıkasız, emekli memur.
Kim demiş emekli olduğumu?
Ne iş yaparsın o zaman?
Her zaman ne yaptıysam devletime hizmet.
Ne hizmet etmişsin devlete?
Bana bak Cevat. İster İsrail'e güven, ister Amerika'ya, ister de Rusya'ya. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan! Amerikalıların projesi mi biter? Hadi İskender 12 Eylül gelecek. Hadi İskender Sovyetler gelecek. Hadi İskender Orta Asya gelecek. Hadi İskender Orta Doğu. Hadi İskender bağımsızlık. E baba İskender büyük ama yorgun.
Ve bunun cezasının ömür boyu hapis olduğunu biliyor. Bütün amacı da bu cezadan kurtulmaya çalışmak. Hezeyanları da bu yüzden.
Ben idamdan da korkmam, müebbet hapisten de. Devletim beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücreyse orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil. Mesele devletin bekası meselesidir. Bağımsız olma meselesidir.